Merhaba. Bazen en büyük problemlerin çözümü en basit, en akıl dolu cevaplarda gizlidir. İşte tam da böyle bir hikaye anlatacağım şimdi size. Birkaç kelimeyle bütün mantığı alt üst eden o meşhur fıkra, eksik altın sikkesinin hikayesi. Her şey telaş içindeki bir adamın Bilge Hoca'nın kapısını çalmasıyla başlıyor. Elinde bir altın ve aklında çok basit bir istek var. Ya da en azından o öyle sanıyor. Düşününce ne kadar basit bir talep, değil mi? Al şu altını, ver üstünü. Ama işte bu hikayenin güzelliği de burada. En basit görünen anlar aslında en büyük sürprizleri içinde barındırıyor. Hoca altını şöyle bir eline alıyor ve o an sanki zaman duruyor. Yüzünde beliren o ifade, hani anlarsınız ya, işte o ifade bu işin hiç de göründüğü gibi olmayacağının ilk sinyali. Hikayemiz tam da bu noktada bambaşka bir yola sapıyor. Hoca altını şöyle bir evirip çeviriyor, inceliyor ve hayır anlamında başını sallıyor. Ama mesele hocada bozukluk olmaması değil, hayır hayır, sorun çok daha büyük. Sorun adamın getirdiği altının bizzat kendisi. Ve işte o an hoca o meşhur cümleyi kuruyor, kilit kelime geliyor, eksik. Yani diyor ki bu altın kusurlu, olması gereken değerde değil. İşte bu tek kelime, birazdan göreceksiniz, bütün olayın seyrini değiştirecek. Fakat adamın acelesi var, öyle kolay pes edecek gibi değil. Ve hocaya öyle bir karşı teklifle geliyor ki, inanın bildiğimiz bütün mantık kuralları o anda esnemeye başlıyor. İşte geldik hikayenin kırılma noktasına. Adam ne dese beğenirsiniz, önemli değil hocam diyor, sen onu eksik bozuver. İşte bu teklif, hocanın o kıvrak zekasını konuşturması için önüne serilmiş adeta bir kırmızı halı. Şimdi bir saniye duralım ve düşünelim. Zaten eksik olan bir şeyi nasıl daha da eksik bozabilirsiniz ki? Mümkün mü bu? İşte hoca bu imkansız görünen mantık düğümünü nasıl çözecek? Ve beklenen an geliyor. Hocadan cevap geliyor. Ama bu öyle sıradan, beklendik bir cevap değil, hayır. Bu resmen absürt mantık alanında verilmiş bir doktora tezi gibi. Hoca adama dönüyor ve diyor ki, yavrum senin bu altının o kadar eksik ki bırak bozdurmayı, bu altını bana verebilmen için üste bir altın daha vermen lazım. Düşünebiliyor musunuz? Adamın kendi mantığını alıp ona karşı kullanmanın yani şahikası resmen. Peki, tamam, güldük eğlendik ama bu cevap neden sadece komik olmakla kalmıyor, aynı zamanda inanılmaz zekice. Gelin şimdi bu imkansız gibi görünen matematiğin arkasındaki o mükemmel mantığı birlikte adım adım inceleyelim.
Aslında hocanın mantığı dört basit adıma dayanıyor. Bakın şimdi. Birincisi, adam ortaya kusurlu bir para koyuyor, tamam mı? İkincisi, hoca bu duruma teşhisi koyuyor, diyor ki bu eksik. Şimdi geldik üçüncü ve en dahiyane adıma. Hoca bu eksiklik kavramını öyle bir abartıyor ki, paranın değeri sıfırın altına iniyor, yani eksiye düşüyor. E dördüncü adım zaten çocuk oyuncağı. Eksi değerli bir şeyi sıfıra getirmek için ne yapmanız gerekir? Tabii ki üstüne eklemeniz lazım. İşte bu kadar. Mükemmel bir mantık silsilesi değil mi? Yani aslında anlıyoruz ki bu hikaye altınla, parayla falan ilgili değil. Bu hikaye bir sorunun özünü alıp o sorunun mantık sınırlarının ötesine taşıyarak onu bambaşka bir düzlemde yeniden tanımlama sanatı. Aslında bu problem çözmenin en yaratıcı, en akıl dolu yollarından biri. Ve işte bu kısacık basit hikaye aslında zihnimizde kocaman bir soru işareti bırakıyor. Hayatımızda bir şeyler ne zaman o kadar kusurlu, o kadar eksik hale gelir ki artık bir değer olmaktan çıkıp sırtımızda bir yüke dönüşür. Ve bu soru sadece para için değil, düşününce projelerimiz, alışkanlıklarımız, hatta belki ilişkilerimiz için bile geçerli. Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer, değil mi?